Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlerle beraber şahane bir kahvaltılık yapacağız arkadaşlar. Sosisli şöyle güzel bir kahvaltılık yapacağız. Şimdi bunun için tavama şöyle biraz sıvı yağ alıyorum. 2 yemek kaşığı kadar. Ocağımın altını açıyorum. Çok kızdırmama gerek yok. Şimdi ben şöyle ufak sosislerden kullandım. Siz dilerseniz diğer sosislerden de kullanabilirsiniz. Hemen bunu boşaltıyorum ve size bir teknik göstermek istiyorum. Nasıl doğradığımı birçoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Şimdi şöyle bakın. Bir şöyle 1 santime yakın aşağı doğru kestim. Bir de diğer taraftan. Aynı şekilde bakın bir şöyle çarpı şeklinde. Ben hepsini o şekilde doğradım ama eğer ki dilerseniz uzun sosis de kullanabilirsiniz ve şöyle de doğrayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sosislerimiz piştikçe açılacak. Uç kısımları çok güzel oluyor. Görsel olarak da lezzet olarak da şahane bir tarif olacak. Şimdi şöyle bir karıştırıyorum arkadaşlar. Ocağımın altını biraz kısabilirim. Çok fazla kısmadım. Şimdi göreceksiniz kızardıkça uç kısımları açılacak arkadaşlar. Dediğim gibi dilerseniz bu şekilde de doğrayabilirsiniz. Tamamen sizin kendi zevkinize kalmış. Yavaş yavaş kızarmaya başlıyor. Şimdi ocağımın altını biraz kısıyorum. Salça ilave edeceğim. Şöyle yarım yemek kaşığı kadar salça ilave ediyorum. Biraz daha ilave edebiliriz.
Bakın yavaş yavaş uçlar açılmaya başladı. Şimdi şöyle bir tane büyük domates arkadaşlar. Şöyle üstüne döküyorum. Karıştırıyorum. Daha lezzetli oluyor. Şimdi salça bu domatesin rengini de daha güzelleştirecek. Sosisler daha güzel yumuşak olacak. Sos da kullanabilirsiniz. Kışlık konserveleriniz varsa onlardan da üstüne koyabilirsiniz domates yerine. Şimdi bu şekilde pişerken baharatlarımı da ilave edeceğim arkadaşlar. Bir çay kaşığı pul biber ilave ettim. Biraz kimyon ilave edeceğim. Şöyle yarım çay kaşığı kimyon. Ocağımın altını biraz daha kısıyorum. Yarım çay kaşığı da karabiber ilave ettim. Tuzu arkadaşlar salçasında da tuz var. Sosiste de tuz var. O sebepten dolayı tadına tuzuna bakıp o şekilde ilave edebilirsiniz. Baharatını da istediğiniz miktarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben buna çok az bir de su ilave edeceğim. Şöyle yarım çay bardağı kadar. Arkadaşlar ben buna şöyle biraz da kekik ilave edeceğim. Kekik de çok yakışıyor. Şöyle bir çay kaşığı kadar da kekiğimi ilave ettim. Karıştırıyorum.
Evet arkadaşlar, bakın sosislerimiz hazır. Şöyle çok güzel oldu. Gerçekten mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.